Türk atçılık tarihinde 2500 galibiyet barajını geçebilmiş sadece 9 jokey var. 2004 yılında kariyerine başlayan Akın Sözen, 2261 galibiyetle 9. sırada yer alıyor. Saadettin Boyraz'ın 2848 galibiyeti bulunurken listede 3000 galibiyet barajını geçebilen ilk isim ise 3043 zaferle Selim Kaya.
Bozkır Efes'i Selim Kaya'yla İstiklal Savaşı koşusunu kazandı.
3135 galibiyeti olan Gökhan Kocakaya 6. sırada yer alırken Özcan Yıldırım'ın ise 3141 zaferi var. Ahmet Çelik 3204 galibiyetle ilk üçün hemen dışında kalırken %28'lik galibiyet yüzdesine sahip olan Süleyman Aktı 3625 zafere imza attı.
Bir numaralı Ali Şakır dışına kadar dolanıyor. Ondan liderliği alıyor.
Zirve takibini ise 3687 galibiyetle Mehmet Kaya yapıyor.
Eşime, anneme, çocuklarıma ve tüm Kaya ailesine armağan ediyorum.
Zirvede Halis Karataş'ın ismi yer alıyor. %27'lik galibiyet yüzdesine sahip olan Halis Karataş, 7156 zaferle en yakın rakiplerine çok büyük fark atmış durumda.